Merhaba arkadaşlar, yazımı karışabilecek otuz sözcüğü bu videoda inceleyeceğiz. Sınavlarda en çok karşımıza çıkan kelimeler bunlar ve e, bazı arkadaşlarımız maalesef yanlış yapıyor. İnşallah bu videoda artık yanlış yapmayacaklar. Bu videodan sonra hepsini güzel bir şekilde öğrenmiş olacaklar. Evet, ilk kelimemiz şoför. Şoför kelimesini bazen şoför şeklinde görebiliyoruz. ÖSYM bu tarz e, kelimeleri seviyor çünkü gündelik dilden faydalanıyor diyebiliriz. Gündelik dilde e, bazen insanlar şoför diyebiliyor ama doğrusu şoför arkadaşlar. Kelime zaten bize Fransızcadan gelmiş ve direkt şoför olarak bunu ne yapmışız? Almışız diyebiliriz. Buna dikkat edelim. Evet, sonrasında yapım ekinden sonra gelen çekim eklerinin yazımı arkadaşlar. Burada yapım eki hangisi? Tabii ki de Ç eki ve ardından gelen Türkçenin ifadesindeki in ilgi eki de çekim eki oluyor. Ama kural bize diyor ki arkadaşlar, yapım ekinden sonra gelen çekim eklerini kesinlikle kesme işaretiyle ayırma diyor. O yüzden de Türkçenin şeklinde bitişik olarak yazıyoruz. Kesme işaretiyle ne yapmıyoruz? İfade etmiyoruz. Evet, Batı medeniyeti kelimesinde de hatayı biz nerede yapıyoruz? Batı sözcüğünden dolayı yapıyoruz. İşte Batı sözcüğü, Doğu sözcükleri burada e, özel bir isim olup büyük harflerle başladıkları için medeniyet kelimesi de aynı şekilde büyük harflerle başlıyor zannediyoruz ama değil. Medeniyet kelimesi arkadaşlar kendi özelinde bir tür olarak düşünebiliriz bunu. Sadece kendi içerisinde bir kelime, bir özel durum ifade etmiyor. O yüzden de M sesini küçük yazıyoruz arkadaşlar. Büyük harflerle yazmıyoruz. Sonrasında geldik özel günlere. Ramazan Bayramı, ondan sonra Kurban Bayramı, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, Tanzimat Dönemi, Milli Edebiyat Dönemi gibi ifadelere baktığımızda tabii ki de Anneler Günü de özel bir gün olduğu için baş harfler büyük ve gelen ekler, çekim ekleri nasıl yazılıyormuş? Kesme işaretiyle yazılıyor. Sosyal medyada görüyoruz. WhatsApp'ta vesaire bunları görüyoruz. Bu şekilde kırmızı yazdığım şekilde yazan kişiler olabiliyor. Bu ifade yanlış. Kesme işaretiyle ayırmamız lazım. Şöyle de yıldızlayalım hatta ÖSYM, hatta e, deneme yapan yayınlar bu tarz ifadeleri seviyorlar arkadaşlar. Öğrenciler de diyor ki hocam işte kırmızıyla yazılan hali daha göze diyor hitap ediyor diyor. Öyle bir durum söz konusu değil. Kural neyse onu işleteceğiz. Gelen çekim ekini arkadaşlar, özel günlere gelen çekim ekini nasıl yazacağız? Kesme işaretiyle ayırarak yazacağız. Yazacağız. Sonrasında akşamüstü ifadesine bakınca burada dikkat etmemiz gereken kelimeler alt, üst ve üzeri sözcükleri. Şimdi buradaki kural da şu arkadaşlar. Somut olarak yer bildiriyorlar mı? Akşamüstü kelimesine baktığımızda anlam olarak ne yapıyor? Zaman bildiriyor. Zaman bildirdiği için, yer bildirmediği için bitişik. Mesela şöyle bir örnek verebiliriz. Mesela diyelim ki arkadaşımızı gözaltına aldılar. Mesela bu yer bildirmiyor. Değil mi? Hani gerçekten de gözün altına alacak halleri yok. Yer bildirmiyor, bitişik. Ama ben krem olan gözaltından bahsedersem, yani gözaltı kremi dersem, şöyle şuraya parantez içinde yazalım. Gözaltı krem şeklinde. Bu anlamı taşıyorsa tabii ki de ne olacak? Burada olduğu gibi ayrı olacak arkadaşlar. Gördüğümüz gibi alt, üst ve üzeri sözcükleri eğer ki Somut olarak yer bildirmiyorlarsa, zaman anlamı taşıyorsa ya da farklı bir anlam taşıyorsa bitişik yazılmalı. Ama kremde olduğu gibi gözaltı kremi diyorsa tıpkı burada olduğu gibi nasıl yazılmalı? Ayrı yazılmalı diyoruz. Gitgide sözcüğü sıklıkla karşımıza çıkıyor. Soru bankalarında olsun, denemelerde olsun karşımıza çıkıyor. Belki bir gün Ö S Y M bunu da soracak. Dediğimiz gibi bunu ayrı yazmıyoruz. Bitişik yazıyoruz. Pekiştirme olarak düşünün, bunu bitişik yazıyoruz. Sonrasında yardımcı eylemlerle kurulan birleşik sözcüklere bakıyoruz. Etmek, olmak, kılmak, eylemek, buyurmak. Şimdi kural bana diyor ki hemen git diyor ilk kelimeye bak. Burada bir türeme ya da düşme varsa bitişik yaz. Yoksa ayrı yaz diyor. Gördüğümüz gibi fark kelimesinde ünlü türemesi, ondan sonra bir ses türemesi, ünsüz türemesi gibi, ünlü düşmesi gibi bir ifade yok. Fark kelimesi olduğu gibi kalmış ayrı. Mesela hissetti sözcüğüne ben şöyle bir baktığımda ben neyi görüyorum? S sesinin türediğini görüyorum. Doğru mu? Normalde his etmek. Değil mi? Şöyle his etmek ama S sesi ne oldu? Türedi. O zaman bitişik yaz. Ama ilk kelimede fark etmez sözcüğünde olduğu gibi eğer ki bir türeme ya da düşme yoksa hemen ne yapıyoruz? Onu ayrı yazıyoruz. Sonrasında birçok sözcüğü bir takım sözcüğü gibi, bir takım sözcüğü gibi belgisiz olduğundan ne diyoruz biz? Bitişik yazılmalı diyoruz. Sakın ha sakın ayırmayın. Sonrasında Antep fıstığı ifadesi. Buradaki Antep bir şehir ismi olduğundan dolayı F'nin de büyük olabileceğini düşünen arkadaşlar oluyor. Yanlış arkadaşlar. F sesi küçük yazılacak. Tıpkı İngiliz, İngiliz anahtarında olduğu gibi. İngiliz anahtarı İngiliz'den dolayı hemen e, büyük yapma gayretinde oluyor arkadaşlar. E, anahtarı sözcüğünün hemen şu ilk harfi ama gördüğümüz gibi küçük olması lazım. Maraş dondurmasında da öyle. Dondurmanın D'si küçük diyoruz. Şimdi şurada değişen iki tane kelime var. Bunu özellikle e, geçmiş kaynakları kullanan arkadaşlar için anlatıyorum. Şimdi önceden yeşil biber bitişikti. Unvan böyle yazılıyordu. Daha doğrusu ünvan, ben bile alışmışım artık unvan demeye. Yıllarca unvan olarak yazdırdık öğrencilere. Dediğimiz gibi bunları artık düzeltti Ö S Y M. Türk Dil Kurumu bunları düzeltti arkadaşlar. Yeşil biberi ayırdı. Önceden şey diyordu, yeşil yaş anlamını taşıdığı için anlam değişiyor, bitişik yazalım gibi bir durum söz konusuydu. Ama artık kendi yazmış olduğu kurala geri döndü. İkinci kelime anlamını koruyorsa ayrı yaz diyordu. O kuralın dışına çıkıp bunları bitiştiriyordu. Artık bunlardan vazgeçti. Yeşil biber ayrılıyor artık arkadaşlar. Dikkat! Eski kaynaklarda unvan olarak gören arkadaşlar varsa kelimeyi güncellesin. Artık bildiğimiz haline, doğru haline geri döndü. Ünvan şeklinde Ü ile yazıyoruz. Sonrasında bazen öğrenciler diyor ki ya hocam diyor devletin koyduğu tabelalarda bile diyor çevre yolu bitişik yazılıyor diyor. Bizim referansımız tabelalar değil. Kitaplarda işte hani örnek veriyoruz herhangi bir okuduğumuz kitaptaki editör değil arkadaşlar. Bizim tek bir referansımız var. Neresi? Türk Dil Kurumu diyoruz. O yüzden çevre yolu Türk Dil Kurumu ayrı yazacaksın diyor. Biz de dikkat edelim. Sonrasında zor kelimelerden birisi robe de chambre. Söylerken biraz zorlanıyoruz. Robe de chambre şeklinde geliyor. Yanlış arkadaşlar. Robe de chambre şeklinde. Sınava çalışırken zaten arada sözlük sözlük kurcalamak e, iyidir arkadaşlar. Dikkat edelim. Sonrasında geldik günlük hayattan Yine ÖSYM'nin faydalandığı kelimelere bunlardan birisi tabii ki de sezaryen. Şimdi biz gündelik hayatta konuşma dilinde sezeryan diyoruz değil mi? Yani bu şekilde e, doğurma işlemi yapılıyor. Biz de buna sezeryan diyoruz. Ama şöyle bilelim. Bu kelime nereden geliyor? Sezar'dan geliyor. Ünlü imparator değil mi? Sezar'dan geliyor. Normalde zaten adamın ismi Jül arkadaşlar. Bunun lakabı Sezar. Sezar da kesilmiş demek. Sezar kesilmiş demek. Hani normal bildiğimiz sezaryen şeklinde doğduğu için Sezar, kelime de buradan geliyor. Sezaryen. Normalde ismi Sezar değil adamın, Jül. İmparator Jül. Ama burada lakap. Çünkü anne karnı kesilerek doğduğu için Sezar da kesilmiş demektir. Latince'de kelime de bize oradan geliyor. Sezaryen şeklinde bunu ifade ediyoruz. Sezeryan diye yazmak yok arkadaşlar. Vejetaryen de aynı şekilde vejetaryen, vejeteryan değil arkadaşlar. Dikkat edelim. Sonrasında çevre yolu ayrı yazılıyor dedik ama otoyol bitişik arkadaşlar. Bunu da dikkat edelim. Güler yüzlü diyoruz. Şimdi burada ölçüt şuradaki sıfat fiiller. Sıfat fiil ikinci kelimede ise mesela can kurtaran sözcüğünde gördüğümüz gibi can kurtaran an en sıfat fiil ikinci kelimede bitişik ama ilk kelimede ise ayrı yazıyoruz. Bu da bir ölçütümüz olabilir. ÖSYM seviyor böyle soruları. Şöyle bir yıldızlayalım. Belki gelebilir. Ön söz daima ayrı yazılır. Bitişik yazılmaz. Ya hocam işte okuduğum bir kitapta bunu bitişik gördüm. Bizi hiç ilgilendirmiyor. Yineleyelim. Sınavda arkadaşlar tek ölçütünüz Türk Dil Kurumu. Türk Dil Kurumu'na bakacaksınız. Sınavı ona göre yapacaksınız. Eğer yok hocam ben tabelada şöyle gördüm ya bir T V programında böyleydi, çok ünlü bir T V programıydı falan filan, bunlar bahane. ÖSYM bunları kabul etmez. Ön sözü ayrı yazıyoruz. Üst geçit ayrı yazılıyor. Bu şekilde bitişik değil. Evet, geldik kanunların yazımına. Medeni kanun kendi özelinde bir başlık olduğu için biz başlıkları nasıl yazıyoruz? Tabii ki de ilk harfleri büyük şeklinde yazıyoruz. Kanunu kesinlikle arkadaşlar medeni kanun şeklinde, yani bir başlık şeklinde geliyorsa kanunun K'si küçük olamaz, büyük olmak zorunda. Ama tek başına bir kanun diyorsa, yani hiçbir başlığı bize vermiyorsa tabii ki de ilk harfini küçük yazabilirsin. Ama medeni kanun şeklinde bir başlık olarak geliyorsa büyük yazmamız gerekiyor. Evet, baş sözcüğüyle kurulan sözcükler. Baş öğretmen. Ondan sonra şöyle yazalım. Baş komutan. Başka ne olabilir? Baş hekim olabilir. İşte binbaşı, ustabaşı gibi ifadeler bitişik yazılıyor arkadaşlar. Bunlara da dikkat. Başkomutan, başhekim, başhemşire hiç fark etmez. Bitişik yazılıyor. Var olmak ayrı. Bazen böyle geliyor diye e, bunu da ekledim. Yanlış, var olmak ayrı yazılacak. Sonrasında ÖSYM'nin sevdiği iki kuraldan birisi. Hemen şöyle yıldızlayalım. Mahalle arkadaşlar, başka ne olabilir? Sokak. Ardından ne diyebiliriz? Cadde diyebiliriz. İşte bulvar diyebiliriz. Bunlar arkadaşlar hep büyük harflerle. Kemaliye Mahallesi. Çünkü tam adı bu. Kemaliye Mahallesi, Kemaliye Sokak, Kemaliye Caddesi, Kemaliye Bulvarı. Bunları hep büyük harflerle, burada olduğu gibi büyük harflerle başlatıyoruz. Ama ille beraber ilçe, Ardından işte ne olabilir? Köy olabilir. İşte uzatıyoruz. Bucak olabilir arkadaşlar. İşte ne olabilir? Belde olabilir. Bunlar ise küçük harflerle. Kesinlikle şurada kırmızıda büyük harfle yazmış ya, böyle bir şey yapmıyoruz arkadaşlar. İl, ilçe, köy, semt, bucak, belde bunlar küçük harflerle başlıyor. Bu kelimeler diyoruz. Mesela bir tane çıkmış sınav sorusu vardı. on dokuzda mıydı? yirmide mi ne çıkmıştı? Taksim Meydanı'nı sormuştu mesela. Oradaki e, meydanın M'si büyük olacaktı arkadaşlar. Mahalle, meydan, cadde, bulvar bunlar büyük. İl, ilçe, köy, semt, bucak, belde bunlar ise küçük diyoruz. Evet. Göz aşinalığımız kuru yemiş. Ya hocam ben işte iş yerinin tabelasında gördüm. Yine hatırlatalım ne dedik? Türk Dil Kurumu tek başına referans arkadaşlar. Orada gördüm, burada gördüm yok. Kuru yemiş her daim ayrı yazılacak. Hürriyet gazetesi. İşte hocam bu gazeteyi bazen büyük görüyoruz, bazen küçük görüyoruz. Arkadaşlar çok güzel bir taktik. Resmi gazete dışında bütün gazeteleri küçük yazabilirsiniz. Resmi gazetenin tam adı bu çünkü. Tam adı resmi gazete olduğu için G'yi büyük yazıyoruz. Ama diğer gazetelerin tam adı Hürriyet, Sözcü, Yeni Şafak, Sabah, Akşam olduğu için G'leri küçültüyoruz. Yani tam adı Hürriyet gazetesi olsaydı tamam belki G'yi büyük harfle yazabilirdik. Ama dediğimiz gibi tam adı Hürriyet olduğu için G küçük olacak. Çıktı sınav sorularından bir tanesidir. Resmi kuruluşlarda i'ler şapkalı arkadaşlar. Buna dikkat. Resmi şeklinde böyle şapkasız i ile yazmıyoruz. ÖSYM sever. Evet, röportaj, röportaj demiyoruz. Şurada kırmızıyla yazdığımız gibi yazmıyoruz. Röportaj diyoruz arkadaşlar. Bir de yine ÖSYM'nin sevdiği soru kalıplarından birisi kısaltmalara gelen ekler nasıl yazılıyor? Kesinlikle arkadaşlar K diye bir okumak yok. S G K, M G K, işte T S K demiyoruz. S G K diyoruz. T S K diyoruz. Sınavda böyle yapıyoruz. Günlük hayatta istediğinizi diyebilirsiniz. Ama dediğimiz gibi kesinlikle K diye bir okumak yok. Şöyle bayağı da çarpı atmış olayım. S G K'nin, T S K'nin diyoruz. Doğrusu bu arkadaşlar. otuz tane sözcüğe baktık. Ee, en çok da karşımıza çıkabilecek e, sözcüklerden bazıları. Sizler de kanalıma abone olup e, kanalı destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Sınavda başarılar.